Sularımız sadece anılarımızda değil, geleceğimizde de olmalı. Finish.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Tabii klasik olarak ön duyurularımızla başlıyoruz. Öncelikle ünlü şair ve düşünürümüz Sezai Karakoç'u 16 Kasım 2021 tarihinde 88 yaşında kaybettik. Önemli bir damga vurmuş isimdi. Hem düşünürlüğü, hem felsefe yapısı, hem de edebiyat tarihimizin önemli isimlerindendi. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz efendim. İkinci haberimiz futbol. Türkiye milli takımı biliyorsunuz FIFA 2022 Dünya Kupası'nda Katar yolculuğunda son maçında Karadağ deplasmanda 2-1 yenerek playoff'lara kalma başarısını gösterdi ve umudumuzu sürdürüyoruz. Tek amacı, tek isteğim Portekiz ve İtalya'nın bize düşmemesi. Üçüncü haberimiz de güzel bir haber. Çünkü bu aralar güzel haberleri bulmakta zorlanıyoruz. UNESCO 76. Kuruluş Yıl dönümünde önemli bir ilke imza attı ve ülkemizde bulunan Malatya'daki Aslantepe Höyüğü'nü Dünya Kültür Mirası listesine dahil etti. Böylece kültür mirası sayımız 19'a çıkarak dünya sıralamasında 20 ülke içinde 16. sıraya yükseldik. Bu 20 ülke de dünya toplamındaki bu kültür mirasının %52'sine sahip. Yani ne kadar değerli bir coğrafyada olduğumuzu bir kere daha hatırladık. Sektörü yakından ilgilendiren Felis ödülleri 16.sı yapıldı ve bütün ödüller sahiplerini buldu. Fiziki yapıldı hem de PSM Zorlu'da. Bütün ödülleri takip etmek için felisödülleri.com adresinden ilgililer bütün ödülleri alanları, marka ve ajansları takip edebilirler. 4C1H firması 2022'de öngörülen çalışan deneyimi trendleri diye bir şey açıkladı. Çok ilginç. Paylaşmak istiyorum. Çalışanın içindeki kahramanı ortaya çıkaran liderler hem günün hem de geleceğin başrolü olmaya aday olduğu belirtiliyor. Ön yargılardan uzak bir şekilde çeşitlilik sağlayabilmek için yapay zeka teknolojisinin kullanımı ön plana çıkacak.
Well-being yani kendini iyi hissetme hali üst yönetimlerin ilk listesinde yer alıyor. Şirketler için verimliliğin önemi her geçen gün artarken dijital insan kaynağı uygulamaları da yönelimde önemli bir noktada. İnsan deneyiminin öne çıktığı 2020 yılında artık çalışanlar işlerini sorgulandığı belirtiliyormuş. Bunlar yeni trendler. Efendim bugün çok ilginç bir gün ve ilginç zamana denk geldik. Selpak'ın 50. yılı. Bugün kağıt mendil dedik mi Selpak adıyla anıyoruz. Konuklarım Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri CMO'su Bilge Çiftçi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Rafineri kurucu ortağı Ayşe Bali, hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi hakikaten Selpak 50 yıl az değil.
Evet.
Ve böyle hani pelesenk olmuş. Yani kağıt mendil kimse bugüne kadar işte bana şunu ver bunu ver, Selpak ver diye girmiş.
Doğru.
İsterseniz Selpak'ın bir de çok ilginç hikayesinden bahsettiniz. Onu bence seyircilerimiz de duysun. Oradan başlayalım. Sonra bu 50 yılın adımları, pandemi sürecinde neler yaptınız ve reklam brifiyle topu Ayşe'ye atalım.
Tamam. Hakikaten söylediğiniz gibi Selpak'ın hayata geliş hikayesi çok tatlı, hoş bir hikaye. Bunu ben izleyicilerle paylaşmak isterim. Türkiye'de ilk kağıt 1936'da SEKA tarafından devlet eliyle üretiliyor ve sevgili Atatürk'ümüzün de kağıda medeniyet hamuru dediği biliniyor. Eczacıbaşı topluluğunun kurucusu Nejat Eczacıbaşı da Türkiye'nin çağdaşlaşma yolculuğundan çok heyecan duyan, hatta bu konuda kendini kişisel olarak sorumlu hisseden birisi. Yıllarca devlet eliyle üretildikten sonra kağıt özel sektöre üretim izni verilince kendini bu konuda sorumlu hissediyor. Medeniyet hamuru cümlesinden, tanımlamasından da çok etkilendiği biliniyor.
Fakat ne kadar güzel bir laf değil mi?
Çok güzel bir laf.
Medeniyet hamuru.
Evet, çok güzel bir laf.
Müthiş.
Rahmetli Nejat Bey de bundan etkilenerek özel sektöre üretim izni verilince hemen bu konuda bir girişimde bulunuyor. 1969'da şu anda hala aktif olan Yalova'daki fabrikamızın temelleri atılıyor. 1971'de de ilk Selpak paketleri tüketiciyle buluşuyor.
Tanışıyoruz. Evet.
Selpak isminin verilişi beni çok etkilemişti hikayeyi duyduğumda. Çok tatlı bir hikaye. O zamanın çalışanların ortak aklıyla aslında bulunuyor. Kağıdın ana ham maddesi olan selülozun seli ve Türkçe'de temiz anlamında kullandığımız pak kelimesi yan yana gelerek Selpak ismi, marka ismi doğuyor.
Bak.
Böyle çok hoş bir hikayesi var.
Müthiş bir hikaye ya.
Evet.
Bugünün bir ilginçliği bir de Dünya Tuvalet Günü değil mi?
Öyle denk geldi, doğru.
Valla onu da bir anlatsanız da, <laughs> yani aslında hijyen çok önemli tabii. Ben bunu yeni zannediyordum ama 2001 yılından beri
Evet, evet.
UNESCO galiba.
Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde, evet, evet.
Birleşmiş Milletler, UNDP'nin bir çalışması. İlginç, o da ilginç bir gün.
Şimdi tabii insanın kulağına Dünya Tuvalet Günü de nedir? Kulağa hani hemen aşina gelen bir şey değil.
Hemen böyle bir, evet.
Hemen hemen her şeyin de bir günü var. Bu da böyle yaratılmış suni bir gün mü acaba diye düşünebilir ilk duyanlar. Aslında çok önemli konu. Hani biz şimdi özellikle büyük şehirlerde artık hani çağdaşlaşma yolculuğunda çok ileri gitmiş bir ülkede bunun önemini şu an hissetmiyor olabiliriz ama hala dünyada milyarlarca insan hızlıca ulaşabileceği temiz, güvenli bir tuvalete muhtaç yaşıyor.
Evet.
Ve bu önemli konu tabii. Hani güvenliği de önemli, temizliği de önemli. Pek çok ülkede, Afrika'da, Güneydoğu Asya'da kişisel temizliği sağlayamayan şartlarda insanlar hala işte kolera vesaire gibi hastalıklar yaşayabiliyorlar.
Evet. Özellikle Afrika ülkelerinde bu tip şeyler çok fazla.
Afrika kıtasında halen çok önemli bir konu. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler aslında dünyada temiz bir tuvalete ulaşma imkanı olmayan ne kadar çok insan olduğuna dikkat çekmek amacıyla, bu konuda farkındalık yaratmak amacıyla böyle uluslararası bir gün ilan ediyor. 19 Kasım Dünya Tuvalet Günü.
Evet. Tabii sosyal medya günümüzde o kadar gelişti ki mesela işte nereden baksanız 20 yıldır olan bir günü yani bugünlerde ortaya çıkartıyoruz. Çünkü belki bunlar hiç kullanılmıyordu, geçmiyordu.
Evet, evet.
Şimdi herkes bir içerik arayışında <laughs> olduğu için müthiş besleyici konular bunlar.
Doğru. Doğru. Şimdi bunlar tabii biraz sosyal sorumluluk bilinciyle bu konunun farkında olup bir şeyler yapan büyük kurumlar, kuruluşlar, ülkeler, devletler var. Ama hani günlük hayatımıza girmiş konular olmayabilir bireysel olarak. Şimdi dediğiniz gibi iletişim çağında artık daha da duyar hale geldik.
Evet. Peki bu 50 yıl böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Bu 50 yılla nasıl bir şeyler yapalım diye yola çıktınız?
Hı hı.
Nasıl planladınız? Nasıl bir iletişim stratejisi vardı bu işin içinde?
Hı hı. Şimdi 50 yıl tabii Selpak markası için çalışanlar için, kurum çalışanlar için, markaya emeği geçmiş, geçmişte markayla ilgilenmiş herkes için çok önemli. Ama günün sonunda daha deyim yerindeyse içsel bir konu. Yani çıkıp da bütün Türkiye'yi biz 50 yaşımıza bastık biliyor musunuz demek o kadar ilgi çekici değil. Biz şunu düşündük Selpak markası ile ilgili. Birincisi, şimdi her şeyin çok hızlı tükendiği bir çağda aslında hepimiz fark ediyoruzdur. Her sektörde, aklımıza gelebilecek her sektörde bir sürü marka, her yıl yeni marka çıkar. Ama önemli bir kısmı da 3-5 yıl içinde kaybolur. Dolayısıyla bir markanın 50 yaşına gelmesi Tesadüfi bir şey değil, kolayına olmuş bir şey değil. Üstünde hani emek emek çalışılmış bir şey, halkın da çok kabul ettiği, sevdiği bir şey.
Aynen, aynen. Şimdi diyoruz ya, bir laf var hani sürdürülebilir olmak en güzel örneklerinden biri Selpak yani.
Aynen öyle. Biz de dedik ki bizi neler getirdi 50 yaşına? Bu kadar her şeyin çok hızlı tükenebildiği, raflardan düşebildiği, unutulabildiği bir çağda bizi neler getirdi 50 yaşına? Aslında onları tekrar hatırlayalım ve onları birlikte kutlayalım Türk halkıyla. Dolayısıyla buradan yola çıktık biz. Ve bizi neler 50 yaşına getirdi deyince de az önce hikayesinde de anlattım, doğuş hikayesinde de anlattım. Zaten hem idealist bir yaklaşım var hem de bir samimiyet var. İyi bir şeyler yapma, iyi bir şeyler üretme, bu halka hak ettiği kaliteli ürünleri verebilme amacı var. Bunu 50 yıl boyunca sürdürme titizliği ve isteği ve azmi var. Ve işte ismindeki pak kelimesinin de söylediği gibi temizlik, hijyen, bireysel hijyen konusunda bir edinilmiş, kendimize görev edinmişiz, bir misyon edinmişiz, o var.
Evet.
Dolayısıyla dedik ki bunları biz bir araya getirelim. Bizi 50 yıla taşıyan, hala bir kağıt mendil verir misin değil, bir Selpak versene dedirten şeyleri hep birlikte hatırlayalım. Biz 50 yıldır bunu yapıyoruz, daha bir 50 yıl daha yapacağız mesajı verelim. En az 50 yıl daha yapacağız mesajı verelim dedik, öyle başladık.
Yani brief aşağı yukarı böyle bir şeydi herhalde.
Evet, yani brief gerçekten bizim hayatımızı çok kolaylaştıran bir brief oldu. Çünkü başı sonu istediği şey, hedeflediği şey gerçekten çok netti. Bizim için aslında bir işi zor kılan şey zaten brief'ten başlıyor. Yani kafası karışık, aynı anda çok fazla şeyi başarmaya başlayan briefler bizim açımızdan gerçekten çok yorucu olabiliyor. Halbuki bu örnekte Bilge burada da çok güzel anlattığı gibi çok belli, çok kararlı bir brief verdi. Ve bütün sürecin çok kolay ve sıcak akmasında da ilk adımı atmış oldu böylelikle. Ben reklamcılıkta epey uzun zaman geçirmiş bir kişi olarak artık şöyle düşünüyorum. Evet, yani yaratıcılık gerçekten sektör normlarını sorgular derecede devrimci işler, yani yaratıcılığın çok odakta olduğu işler yapmak tabii ki bir reklam yaratıcısı olarak her zaman hayalim. Ama eğer bu derece devrimci bir iş yapmıyorsanız da ne dediği çok belli olan, yani yaratıcıymış gibi gözükmek için lafı dolandıran işlerden çok gerçekten net, Ve böyle süssüz püssüz, yalın mesaj içeren işlerin çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Ya doğru bir briefse verileni uygula.
Evet, yani evet, ya müşteri yormak da değil.
Müşteriyi de fazla yorma yani aslında. <laughs>
Yani reklamcılığın doğrusu bu diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ya gerçekten ya şey yap, yık ya da net brief'i karıştırarak tüketicinin algısını zorlaştıracak yaratıcıymış gibi gözüken soslarla kirletme aslında.
Yani o reklamcıyım şey kirletme. Bazı ama böyle reklamcılarımız var biliyorsun, hani işi karıştırıp bir takım işte hani
Ya evet, çünkü hani düzünden anlatmak, ben yaratıcıyım, bu işi acaba hakkını verdim mi, işimi yaptım mı gibi bir düşünceyle olabiliyor.
vermiyor muyum?
Yani ben de çok daha gençlik yıllarımda bu tuzağa eminim düşmüşümdür. Şu an çoktan böyle bakıyorum gerçekten reklamcılığa.
Peki böyle bir... Hı.
Selpak'ta bu çok net, yani söyledikleri şey aslında bizim bir, yani 50 yıldır Bilge'nin az önce çok güzel özetlediği gibi en iyi olmamızın arkasındaki performansımızın altını çok hayatın içinden samimi, tatlı, sevilesi bir şekilde işleyelim dediler. Bunu yaptık.
Peki ekip nasıl böyle heyecanlandı mı 50. yıl Selpak?
Tabii yani aslında ilk başta ister istemez yani kategoriye adını veren bir marka olunca 50. yıla daha imajsal bir şey, daha büyük işte büyük prodüksiyonlu falan bir şey yapma refleksi oluyor.
Önemli bir şey tabii.
Ama ben burada doğru şeyi yaptığımıza kesinlikle inanıyorum. Şu an iki filmi gördünüz ama iki tane daha çok tatlı filmimiz var.
Gelecek diyorsun.
Onlar da evet arkadan sürpriz olsun. Onlar da eklendiğinde şu lafı la başlattık bütün çalışmamızı. En iyisi Selpak kullanla şeyin yaratıcı sürecin ilk şeyi kibriti orada çaktı diyeyim.
Hı hı.
Çünkü bu çok tatlı bir laf yani en iyisini kullan demeden sen en iyisi Selpak kullan diyen böyle bir samimi konuşma dili içinde ama en iyisini de o lafın içine aslında akıllıca bizce gizleyen bir laf.
Hı hı. Samimi de.
Ortada film falan bile yokken bu laf vardı. Sonra onun etrafında işte zaten sosyal medyada birlikte çalışılan ve çok sevdiğimiz Refika geldi. Onun tek ünlümüz aslında Refika. Bir de maçta, onu söylemeyeyim, o daha girmedi. <laughs> Spoiler verdim ama gelecek.
Geliyor.
Onun dışında sıradan işte zaten hani bir kağıt havluyu, bir kağıt mendili, tuvalet kağıdını nasıl kullanırsan evet onun tatlı, sıcak kullanıcıları tarafından ürünün performansını gördüğümüz kısa tatlı filmlerimiz var.
Nasıl anlatırsın? O zaman filmleri izleyebiliyor muyuz? İzleyelim, üstüne tekrar konuşmaya devam ederiz.
Bu hayatta en iyiye ihtiyaç duyduğumuz anlar var. Mesela en iyi şeflerin bile yaşadığı en görülmedik kazalar. Neyse ki suya en dayanıklı yardımcıları hep oradalar.
En iyiye ihtiyaç duyduğun her an en iyisi kullan. Bu hayatta en iyiye ihtiyaç duyduğumuz anlar var. En küçüklerin yaşadığı ah o en büyük korkular. Ama yalnız değiller. Yanlarında en yumuşak dostları var. En iyiye ihtiyaç duyduğun her an en iyi kullan. 50 yıldır olduğu gibi bugün de.
Evet, şey içi olunca, program içi olunca birçok yerde blurlanma görüyorsunuz ama işte RTÜK gereği yapmak zorundayız.
Bip. <laughs> Tabii.
Allah'tan kuşaklarda reklamları izledi seyircilerimiz. Şimdi tabii daha çok taze.
Evet.
16'sında girdi çünkü Ayşen'le konuştuğumuzda 16'sında girecek demişti.
Yayına girdi. Doğru. Hı hı. Doğru.
Tabii muhakkak bir geri dönüş hemen almışsınızdır ama nasıl en önce şirket içi, işte bayilerde, şurada, burada nasıl bir geri dönüş?
Hı hı. Güzel. Yani yaptığımız işte kendi karakterimize uygun bir iş olduğu için hani kendimizi de rahat yansıtabildiğimiz için bu işte güzel tatlı geri dönüşler var. Genel olarak memnun herkes. Zaten daha hani 50. yıl kutlamalarımızın düğmesine yeni basmış olduk. Bu
Peki direkt böyle 50. yıla dönük bir şey gelecek mi?
yok, yani biz 50.
Yok.
yılımızın mesajını bununla veriyoruz. Tabii ki kurum içi bir takım etkinliklerimiz olacak.
Veriyoruz.
Bir günlük bir şey de değil tabii. Bunu yılbaşına kadar tabii ki sürecek, devam edecek.
Bu sürecek.
Önemli bir kilometre taşı. Dolayısıyla hani ekonomik anlamda da kurumun başarısı anlamında da bu kilometre taşını tabii ki bir kutlayacağız, bir değerlendireceğiz. Ama güzel geri dönüşler var. Hani çalışanlarımız da çok memnun. Zaten 16 Kasım sabahı işte işe geldik, bilgisayarlarımızın düğmesine bastık. Filimiz karşıladı bizi 50.
Süper.
yaşını müjdeleyerek. Geri dönüşlerde sosyal medyada da çok yeni olmasına rağmen yavaş yavaş güzel yorumlar almaya başladık.
Gelecektir. Peki hangi mecraları genelde kullandınız?
Şimdi biz genel bir hedef kitleye seslendiğimiz için 360 derece bütün mecraları kullanıyoruz. Televizyon yoğun tabii, açık hava olacak, dijital son derece yoğun tabii ki, mağaza içi vesaire olmazsa olmaz.
Açık hava var mı? Dijital olmazsa olmazımız.
<laughs>
Radyo falan?
Radyo daha geri planda bu kampanya özelinde.
Geri planda.
Daha böyle jingle'lı kampanyalar radyoda.
Sinemayı hiç sormuyorum artık.
Tabii o anlık durum sebebiyle, <laughs> pandemi durumu sebebiyle.
Maalesef evet.
Ama hani 360'a yakın diyeyim o zaman, tabii ki sinema olmayacak ama bütün ana mecralarda güçlü bir şekilde girdik.
Evet. Çok iyi.
Peki 4 film diyorsun ama 2 filmi izledik. Çekimler nasıl geçti? Yani böyle keyifli miydi, var mıydı? Bir program öncesi şey söyledim, bir kedi mevzu var galiba.
Evet. Evet. Yani çekimlerde olan tek negatif olay orada ortalıkta dolaşmakta olan bir tane küçük kedi havuza düştü. Ve kedi hemen oradan çıkartılıp gene Selpak kağıt havlularla bir güzel, evet, temizlendi, kurulandı.
Allah'tan Selpak varmış yani. <laughs>
Onun dışında gerçekten negatif bir olay yaşanmadı. Yani tabii bir çekimler var, bir de Selpak Fil'in animasyonu var. O da bu arada 20 yıldır aynı şirket tarafından yapılıyor. Yani Fil'in bir babası var ve hala şeyleri, akrabalık ilişkileri hiç sekteye uğramadan devam ediyor.
Çok iyi.
Orada da seviyoruz yani o animasyonun da gerçekten bu şeye, yani eski file baktığımızda gerçekten aslında tatlı tatlı bayağı bir evrimden geçmiş olduğunu da görebilirsiniz.
Bağlantısı.
Yeni ambalajlarla birlikte filimizi de bir
Elden geçirdik.
facelift'ten geçirdik paketlerimizle birlikte vesaire.
Doğru.
Yani animasyonları da seviyoruz, bayağı temiz buluyoruz onları da. Yani şeyin Tolga Evgüzel çekti. Yönetmenimizden de çok memnun kaldık. Ben kast tercihlerinin de çok doğru olduğunu düşünüyorum. Yani Refika ayrı tutarak söylüyorum. Diğerleri gerçekten yani steril olması gereken bir konuyu çok samimi, çok gerçek ifade edebilen, böyle inanırlığı fazla olan, böyle bir hani klasik kasık reklam kastı gibi durmayan, çok doğal gözüken.
Evet. Yani filmler reklam başlığına uymuş. Hani en iyisi Selpak kullana uygun filmler şeklinde.
Evet.
Vallahi çok güzeldi.
Evet. Yani hayatın içinde çok iyi performansa ihtiyaç duyulan anlar çok özel anlar değil aslında. İşte hani Ayşe'nin verdiği örnek gibi bir tanesini zaten çekimler sırasında yaşadık. Yani <laughs> meraklı bir kedicik.
Bilgeciğim son bir dakikayı sen kullan ve senin son sözünle kapatalım bence.
Heh, tamam. Tamam. Peki filmlerde de onu biz vermeye çalıştık. Yani en iyi performansa, çok iyi bir performansa ihtiyaç duyduğunuz anlar çok özel anlar da değil, çok sıradan anlar. Hepimizin gün içinde defalarca başımıza gelen anlar. Biz onları çok tatlı tatlı gösterdik bu filmlerde. 50 yıldır bunlar oluyor. 50 yıldır biz yanınızdayız, merak etmeyin dedik. Umarım izleyenler de beğenir.
Fakat ben şeye çok takıldım. Yani Selpak'ın hikayesi, o selülozun ve temiz pakının kullanılmasını ne bileyim böyle 50. yılda sanki bir şekilde anlatılmalı, verilmeli gibi hissettim yani. Çünkü çok güzel bir hikaye.
Güzel bir hikaye, doğru. Alalım bu geri bildirimi, kullanalım biz de.
Vallahi kullanılabilir diye düşündüm.
<laughs> Doğru.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
50. yılınız kutlu olsun. Nice 50. yıllara diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Sizin de ellerinize sağlık. Ajansa sevgiler, saygılar diyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Bu hafta sonu derbi var, pazar günü. Çok hakemlerin konuşulmadığı bir maç olsun inşallah. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sularımız sadece anılarımızda değil, geleceğimizde de olmalı. Finish.